Herkese selamlar. Formula bir'de iki bin yirmi beş sezonu başlamadan kanat tartışmaları alev almış durumda. Red Bull bir kez daha F I A'ya rakiplerini şikayet etti. Artık kaçıncı oldu bu sayamıyorum. Bu sefer de hedefte Ferrari ile beraber McLaren var. Biliyorsunuz geçen sene McLaren'in mini D R S olayı çok fazla konuşulmuştu ve ardından yapılan bir takım revizyonlarla beraber özellikle kurallarda yapılan bu mini D R S'li arka kanat yasaklanmıştı. Aslında orada McLaren'in yaptığı anda herhangi bir kural ihlali yoktu. Çünkü McLaren kuralları güzel okumuş, boşluğu güzel fark etmiş ve esneme payını D R S plakası içerisinde tuttuğu için ve D R S plakası mantık olarak esnemesi gerektiği için ve kurallarda D R S plakası ile ilgili herhangi bir esneklik kuralı bulunmadığı için orada ceza almadan kurtulmuş, ancak kendi teklifiyle beraber bu mini D R S'yi ortadan kaldırmıştı ki zaten biz bunun dönüşünün T D otuz dokuz olduğunu görmüştük. Bununla ilgili bir videom var, ona bakabilirsiniz. Ancak Red Bull durmuyor, durmuyor, <laughs> durmuyor ve rakiplerinin mini D R S kullandığını, bu sefer McLaren'le beraber Ferrari'nin de bunu kullandığını F I A'ya şikayet etti. Şimdi elimde bir görüntü var. McLaren'in mini D R S kullandığına dair bir görüntü ama hani buradaki herkese söylemiş, yani burada bir şey göremiyoruz diye. Şimdi aslına bakarsanız orijinalinde, ki birazdan orijinalini göstereceğim, mini D R S şu flap'te kullanılıyordu. Bu tarafta değil. Burası zaten arka kanadın hareket etmeyen bir bölümü. Onu söyleyeyim. Şimdi hep beraber izleyelim videoyu. Herhangi bir değişim var mı bakalım. Gördüğünüz üzere herhangi bir değişiklik yok. Kumdan dolayı renk değişiyor. İnsanların biraz gözünü yanıltmış olabilir deniyor. Ama McLaren tarafında herhangi bir burada sorun yok. Zaten burada da sorun yok. Yani aslına bakarsanız arka kanatta herhangi bir sorun gözükmüyor. Öte yandan kanadın farklı bir esneme payına bakalım isterseniz sizle beraber. E, bu da düzlükte giderkenki esnemesi. Esneme payı olacak çünkü bu araçlar üç yüz kilometrelere varıyor ve tabii ki de hareket etmeyen bir madde olamaz. Şimdi McLaren'in esneme payına bakalım buradaki. Gördüğünüz üzere McLaren'in en fazla esnediği kısım burası ki bu da gayet kabul edilebilir bir esneme payı. Çünkü zaten F I A'nın da kurallar içerisinde biz esneme payı görüyoruz. Zaten var yani. Bunda bir sorun yok. Yani McLaren'in arka kanadında bir sıkıntı yok. İşin garip tarafı Ferrari'yi de şikayet ettiğini biliyoruz biz. Ferrari'nin de aslında arka kanadında herhangi bir sorun gözükmüyor. Şimdi İtalyan bir kaynakta da haberi yapıldı. Biliyorsunuz Ferrari'nin de arka kanadıyla ilgili sıkıntılar olduğu söyleniyor. Ama Ferrari'nin arka kanadında da herhangi bir sıkıntı yok. Onu söyleyeyim. Yani çünkü bir kanıt yok kimsenin elinde. Zaten Red Bull'un yapmış olduğu şikayet reddedildi. Ama Avustralya Grand Prix'si için Red Bull'un bir dosya hazırladığı ve rakiplerini tekrar şikayet edeceği ortaya atıldı. F I A da önlem olarak McLaren'den ve Ferrari'den arka kanatların esnekliği konusunda tekrardan bakmalarını istedi. Çünkü Avustralya'da baktıklarında bir sorun görmek istemiyorlar ama zaten iki takımda da bir sorun gözükmüyor aslına bakarsanız. E, Ferrari'nin elinde bir görüntüsü yok ancak, e, Ferrari'nin kaynakları, İtalyan kaynaklarına baktığımız zaman Ferrari kendisinden gayet emin bir şekilde görünüyor. Evet, şimdi Red Bull'un muhtemel iddiası üzerinden biraz bakalım. Tabii Red Bull bir şey gördü ki takımları şikayet etti.
Burada Flovis sıkılmış bir McLaren arka kanadı görüyoruz. Ve aslında görselde gördüğünüz üzere bir takım farklılıklar var. Şimdi normal şartlarda kanat kapalı olduğunda hava akımının yukarıya doğru bu şekilde olmasını beklersiniz. Buradaki işaretten de gördüğünüz üzere buradan itibaren, yani D R S kanatçı ile ana plaka arasındaki bağlantı noktası arasında sanki bir hava sızıntısı var ve gördüğünüz üzere Flovis de yan tarafa doğru gitmeye başlamış. Yani normal şartlarda hava akımının burada olduğu gibi yukarı doğru olmasını beklerken bu taraftan itibaren yana doğru bir hava akımı olduğunu görüyoruz. Şimdi bu neden olmuş olabilir? Bir D R S açılmışsa bu olabilir. Çünkü buradan hava gelecek ve Flovis'i yana doğru yatıracak. Ama bazı kaynaklara göre D R S de kapalıymış. Bunun kaynağını doğrulatamadım. Yani kim kapalı diyor bunu tam olarak bilemiyorum. Yani resmi bir kaynaktan gelen bir şey yok. D R S kapalıyken böyle olması da aradan bir hava sızıntısı var mı diye düşündürtüyor insanları. Ama biraz daha görsel incelediğim zaman kanadın bu tarafında da benzer bir Flovis hareketi olduğunu görüyoruz. Şimdi normal şartlarda D R S açık olduğunda bu tarafa doğru gitmesi mantıklı. Bu tarafa doğru gidemeyeceğine göre. Çünkü ana plaka biraz daha ön tarafta konumlanıyor. Yani bu tarafa doğru bir hava gider. Bu da bana şeyini düşündürtüyor. Bir, acaba McLaren'in yeni getirmiş olduğu V kanadın bir etkisi olabilir mi? Çünkü biliyorsunuz McLaren getirmiş olduğu V kanatla beraber hem düzlük hız sorununu çözmüştü hem de yere basma kuvvetini kazanmıştı. Bu bunun getirisi olabilir mi? Buradaki Flovis'in de bu tarafa doğru eğilmesi acaba bu taraftan kaynaklanan bir şey mi diye düşünmüyor değilim. Tabi bunlar benim düşüncelerim. Yani bunlar sadece fikir yürütme bu arada. Çünkü hem McLaren'de hem de Ferrari'de de benzer bir kanat yapısı var fark ettiyseniz. O çok önemli. Çünkü iki takımın da V kanadı var. Ben de araçlar tanıtıldığı zaman Ferrari Brezilya'daki McLaren arka kanadını yapmış demiştim. Bir takım benzerlikler var. Acaba takımlar oralardan bir şeyler buldu mu? Acaba o V kanadın tek etkisi sürtünmeyi azaltmak değil mi? Bunları bir tarafa koyuyorum. Bunlar sadece fikir yürütme. Söylüyorum yani bir şeyden emin değilim. Bir diğer senaryomuz ya D R S açıldı burada ya da düşünüldüğü gibi buradan bir hava sızıntısı var. Ama hava sızıntısı varsa da bu tarafın biraz daha yukarı doğru esnemesi gerekiyor mantıken. Çünkü geçen seneki mini D R S'lerin mantığı oydu. Ama işin garip tarafı şu, videoya bakıyoruz. Kanatta oynama yok. Hatta o kadar kanatta oynama yok ki bu tarafta. E, bu tarafa bakın diyorlar. Orada da bahsettiğim gibi kumun renginden dolayı biraz gözler yanılıyor. Aslında orada bir hareket yok. Yani aslına bakarsanız mini D R S'lerin olması gereken yer değil, diğer plaka soruşturuluyor. Ama orada bir şey yok. Bu tarafta hiç hareket yok zaten. Yani o zaman bu hava sızıntısı nereden geldi? McLaren'in bu arka kanadı gerçekten konuşuluyor Flovis'ten dolayı. Özellikle F birin teknik tarafına ilgili olanlar bu neyden kaynaklanıyor diye düşünüyorlar. Gerçekten çok zor bir soru bu. Ama şunu biliyoruz ki F I A zaten Avustralya Grand Prix'den itibaren buralara daha yakından bakacak. Bir sorun görünürse, ki ben sanmıyorum bu arada. Çünkü Ferrari de kendinden çok emin. E, McLaren zaten, McLaren zaten bu kanadı onaylatmıştı F I A'ya. Geçen sene özel çalışma yapmışlardı. Bir takım soru işaretleri var. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Arka kanadın esneme konusu aslına bakarsanız, e, biraz olay oluyor biliyorsunuz. E, geçtiğimiz senelerde gördük. Aslında testlerde arka kanadı esnetme konusunda en uç noktaya giden takım Mercedes'ti. Ee, şimdi Mercedes'in arka kanadına da bakalım isterseniz. Burada ilk viraja doğru giderken artık son hızda ve Mercedes'in arka kanadı gördüğünüz üzere ne kadar çok yükseliyor. Aslında McLaren'den daha fazla bir esneme payı olduğu görülüyor. Zaten ön kanat konusunda da Mercedes işin cılkını çıkartmış durumda. Arka kanat konusunda da işin cılkını çıkartmış durumda. Ancak Red Bull'un her şeye rağmen McLaren ve Ferrari şikayet etmesi aslına bakarsanız biraz garip ama durumu da gösteriyor bizlere. Yani çekindikleri takımların McLaren ve Ferrari olduğunu bizlere gösteriyor. Red Bull geçen seneden beri rakiplerinin kanatlarını eleştiriyordu. Biliyorsunuz ön kanadını eleştirmişti Red Bull. Yani bu da yasak diye. Ancak bir türlü o ön kanadı yetiştirememişlerdi. Zaten testlerde kendilerinin ön kanadı rakiplerinden bile daha fazla esnettiğini gördük. Şimdi ona da bakalım. Yine ilk viraja doğru giderken Red Bull'un bir ön kanadını görüyorsunuz. Şu kısma bakmanızı rica edeceğim. Frenleme esnasında bu tarafta şimdi ön kanadın yükseldiğini görüyorsunuz. Bu sayede aslında e, sürtünme kuvveti artıyor. Havanın alanı artıyor. Aracı temas etti ve ön tarafta daha fazla downforce oluyor. Bu sayede araç daha fazla downforce ile beraber daha rahat bir şekilde viraj alabiliyor. Şunu demeye getiriyorum. Red Bull rakiplerini eleştiriyor, şikayet ediyor geçen seneden beri. Günün sonunda geç kalıyorlar bazı şeyleri araçlarına adapte etmekte ve ardından gelip rakipleri gibi bir kanat tasarlıyorlar. E, biliyorsunuz bu T D otuz dokuz kuralı Red Bull biraz vurdu. Çünkü kış aylarında ciddi bir kaynak ayırmışlardı ön kanat esnekliği konusuna ve İspanya'da gelecek olan yeni kuralla beraber ön kanatların esneklikleri azaltılacak. Yani aslında Red Bull ciddi bir bütçe ve ciddi bir rüzgar tüneli süresini dokuz yarışta kullanabileceği bir ön kanat ayırmış oldu. E, bu konu onları biraz offside'da bıraktı. Bunun için de rakiplerini de offside'da bırakabilecek bazı şeyler deniyorlar. Ben bunu gayet anlayışla karşılıyorum bu arada. Ancak günün sonunda e, rakiplerinden bir şey çıkmayacak gibi görünüyor. Red Bull'un biraz kendisine bakması lazım artık. E, çünkü Adrian Newey döneminde bu böyleydi. Yani Adrian Newey döneminde bu alt yarıklı sidepod'da ilk getiren takım onlardı. Push rod arka süspansiyonu kullanan ilk takımlardan bir tanesi de onlardı. Aslında işin önderliğini yapıyorlardı. Şimdi bu yeni yönetimle beraber Pierre Wache'nin devralmış olduğu teknik yönetim bir şeylerde geç kalıyor ve rakiplerini şikayet etmekte. Bunu buluyorlar. Geçen seneki mini D R S olayına bakarsanız aslında kağıt üzerinde McLaren'lik bir sıkıntı yoktu. Zaten McLaren herhangi bir ceza almadan yarıştan ihraçtır vesairedir. Çünkü o zamana kadar kurallarda böyle bir şey yoktu. Kuralın boşluğunu kullanmışlardı. Evet, mini D R S olayın orijinalini de size hemen göstereyim. Daha demin göstereceğim demiştim. D R S kapakçığının dış kısmındaki bölümü McLaren biraz daha farklı bir maddeyle beraber hafifletmiş ve yüksek hızlarda bu tarafın kalktığını ve şuradaki küçük gördüğünüz o şu küçük bölümden biraz daha fazla drag kazandıkları, yani sürtünmenin biraz daha azaldığını ve bu sayede kendilerine hız avantajı getirdiği söyleniyordu. Ben o zaman da söyledim, halen daha söylüyorum. Bu konuda çok rahatım. McLaren'in buradan kazandığı avantajın inanılmaz büyük olduğunu düşünmüyorum. Çok ufacık bir noktadan bahsediyoruz. Ama o dönemde de söylemiştim. Bu yasak değil çünkü öyle bir kural yok. Ama muhtemelen bu kanatla ilgili bir çalışma yapmalarını isteyeceklerdi. Zaten McLaren'den de bunu istemişlerdi. Ve bu sene kanatlarına baktığımızda da herhangi bir sıkıntı yok. Yani ortada alınmış bir önlem de var.
O yüzden ben hem McLaren'in hem de Ferrari'nin herhangi bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum bu konuda. E, sizlere de bu konuyla ilgili bilgilendirmek istedim. Çünkü Pierre Wache kendisinden çok emin. Şu beyefendi çok emin kendisinden. E, her şey ortada. Bence onlar halen daha mini D R S'yi kullanıyorlar. Ferrari ile beraber dedi. Bakacağız, göreceğiz. Resmi bir dosya gelecek. F I A arka kanatlara kamera takacak. iki üç ay bunun gözlemlenmesi, verilerin toplanması vesaire var. Ama F I A baştan önlem alıp McLaren'le Ferrari'ye hani böyle bir durum varsa önlemini alın da dedi. Maranello'ya ve Woking'e de gidecekler bu arada. Fabrikaları ziyaret edecekler. Çünkü Red Bull'a resmi bir başvuruda bulundu ve F I A'nın da bu resmi başvuruyu bir şekilde işlemesi gerekiyor. Ben bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Tekrardan söylüyorum bunu ama Formula birdeki son tartışmayla ilgili de sizlere haberi iletmek istedim. Durum bu şekilde efendim. Sezon başlayacak. Tartışacağız da tartışacağız gibi duruyor. İspanya'dan sonra da işler tamamen değişecektir muhtemelen diye düşünüyorum bu esnek kanatlarla ilgili. Umarım F I A artık bir noktada bu kanatları çok daha sıkı bir şekilde denetleyecek bir yöntem bulur. Çünkü kanatlar statik olarak esnekliğe maruz kalıyor. Ancak iki yüz seksen kilometredeki bir esneklik test edilmiyor F I A tarafından. Belki de statik testten çok artık daha fazla hareketli testler, bir yük altındaki testler daha mantıklı olacaktır ki zaten F I A'nın da bu konu hakkında çalışma yaptığını biliyoruz. Ancak Roma bir günde inşa edilmediği gibi F I A'nın da bu kuralı hemen bir anda getirmesi, bu testlere başlaması kolay değil. Red Bull'un yaptığı başvuru inceleyecekler ama ben performanslara herhangi bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Evet efendim, Formula bir'de tartışmalar bitmiyor. Saha dışında politika her zaman Formula birin önünde yer alıyor. Bu yıllardan beri böyle. Bunda olması gayet doğal bu arada çünkü bu işin temelinde bu var. Doğru yanlış bunu bilmiyorum ama işin temelinde bu var. Ben de bu tarz haberlerin detaylarını, karşılaştırmalarını, nereden başladığını sizlere bu şekilde derlemek istedim. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.